Selam canlar. Ortak alanda hepimiz biriz diyoruz. Özde biriz diyoruz. Öncelikle özün kendimizdeki yerini bilmemiz, anlamamız, bunu gerçekten hissederek yaşamamız gerekiyor. Bunun anlamını vermek için, bu cümlenin anlamını vermek için. Bütün çalışmalar dinde, arınma çalışmalarında, kendini bulma çalışmalarında hep aslında nihai hedef gibi görünen özü bulmak, özünü bilmek oluyor. Ve özü bildiğin zaman, bulduğun zaman aslında tam da başlangıç oluyor. Öz bizim merkez halimiz, merkezimizde olmamız. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dediğimiz yer benden başka ilah yok. Ama ben o ben değilim. Ben dediğim ben değil. Bu merkezde olma halimiz öz bilincimiz, saf şuurumuz, saf sevgi oluş haliyle buraya gelebiliyoruz. Burada yargılama, öteleme, kayırma, kesinlikle kibirlenme, küçük görme yok. Ben biliyorum, o bilmiyor. Ben anlıyorum, o anlamıyor. Ben hakikati yaşıyorum, o yaşamıyor duygusu yok. Özde hiç farklılık yok. Dişi erkek yok. Irk ayrımı, cins ayrımı yok denen yerde bu. Bu kelimeyle anlaşılacak bir şey değil. Bu halle anlaşılacak bir şey değil. Yani burayı istemek gerekiyor. Bu öz nedir, nasıl bulurum? Bunu hissetmek gerekiyor. Özümsemek gerekiyor. Özümüze geldiğimiz zaman hissettiğimiz duygu o sevgiyle huzur hali, hem hiçlik hem heplik. Hem boşluk hem tam dopdolu bir hal. Ben özümü hissettiysem, özümün o güzelliğini yakalama şansına sahip olduysam nasıl bir başkasını hor görebilirim? Nasıl farklı görebilirim? Nasıl ayırabilirim? Kırabilirim, küsebilirim, inat, kıskançlık, hırs yapabilirim? Bunlar yapılabildiği sürece zaten özü bulmak da imkansız. Bu duygularla bu şekilde öze yaklaşmak da imkansız. La ilahe illallah demek gibi özünü bulmak. Peki Muhammeden Resulullah ne demek? İşte çoğu burada kalıyor. Kendinde özünü buluyorsun. Eğer ki arınma olmadıysa firavun gibi oluyoruz. Zaten özünü bulmakla firavuna dönmek çok kolay bir şey değil. O özü bulmak değildir, hissetmek değildir yani. Algıdır, bir an biliştir. Özü bulmak, yaşamak, o hal içinde olmak. Artık bir önceki ben bitmiştir. Benlikle, egoyla, takıntılarla yaşadığımız süreç bitmiştir. Mutlak bilincin, ortak bilincin, teklik bilincin, bütünlük şuurunun Hissini algılar olmuşuzdur. Kavrar olmuşuzdur. Orada ben kendi benliğimdeki özümü bulduğum zaman, kendi içimdeki mutlak gücümü bulduğum zaman, merkezimde olduğum zaman ne gelen ne giden olur. Ne gelen çok sevindirir, ne giden çok üzer. Burada iniş çıkışlar yaşamamız hep bizim yerimize birilerini koymak. Yani öz benin yerine bir başkasını evlat, kardeş, arkadaş, sevgili, eş, para, iş, olumlu ya da olumsuz dediğimiz her şey. O senin öz haline, şuur, saf şuur haline, merkezinde olma haline yaklaştıkça, bunları hayatından atmadıkça onlar put oluyor. Ama daha çok zorluyor. Bedensel sıkıntılar yapıyor, ruhsal sıkıntılar yapıyor. Artık tetikliyor, sıkışıyor, sıkıştırıyor seni resmen duvara. Hayır diyor, sen, sen, sen teksin diyor. Senin içinde her şey. Bırak onu bunu şunu bunu diyor. Kendi içindekini bul. Kendi içindeki özü yaşa, gücünü yaşa. Şuradaki nokta. Nefes, meditasyon, yoga, namaz, zikir, ibadet her zaman hepsini bunların dengeli bir şekilde bir kere bile olsa o günü ertesi güne taşıyacak, amigdalaya bu algıyı devam ettirerek oturtturacak bir bilinç yapısına gelesiye kadar yapacağız. Zaten biz bu araştırma içine girdiğimizde önümüzde nefesin değişik teknikleri gelecek. Hiç bilmediğimiz şeyler, meditasyonda hiç bilmediklerimiz geliyor. İbadette yanlış yaptığımız, bunları doğrulamamız gereken yollar önümüze geliyor. Şaşıyoruz ki bu kadar mı güzel sistem işliyor? Kendini özel sanıyor insan. Nasıl önüme geliyor, nasıl geliyor? Arıyorsun, tarıyorsun, çağırıyorsun. Çünkü sende o veri var. Veri, bir bilgi var. Annem bir şey yapmış, bitirememiş ya da baban sana gelmiş. Kardeşlerinden birisi bir şey istemiş. Sende açılmış. Orada bir tohum var. O veri. Onun üzerine sen bil ya da bilme, doğumundan belli bir bilinç seviyesine gelene kadar, artık kendin isteyip çağırasıya kadar sürekli o veri bir şekilde kendini yenilemeye çalışıyor. Anlamadığında ders diyoruz, sınav diyoruz, zorluk diyoruz, köşeye sıkıştırıyor, hastalık, sıkıntı denen şeyleri yaşıyoruz. Anlamaya, okumaya başladığımızda bu sefer hayatımıza biz çeker oluyoruz. Bu veriyi nasıl besleyebilirim? Bu veriyi nasıl artırabilirim? Bu bende var ve istediğim bu. Bu bilince gelebilmek, kendini okuyabilmek oluyor işte. Bu sefer bakıyorsun ki seni tetikleyen şeyler, seni bu noktaya getiren şeyler belki de bir zaman kızdığın şeylerdi. Belki de annende kızdığın şeylerdi. Babanda, kardeşinde, eşinde, arkadaşında kızdığın şeyler. Ama orada seni üzse de yaksa da, sevse de, kayırsa da, kırsa da, bir ders vererek öğretse de, yorsa da hepsi senin anlayış kapasitene göre bu olguya gelme sürecinde.
Bunları anladığın zaman bütün yaşadığın zorluklara teşekkür ediyorsun, şükrediyorsun. Burada sistemi okumuş olduğun için o kişiyle oradaki bağımlılık kopuyor. Sevgi bağı kullanarak, sevgi bağı kurarak burada bu bilgiyi, bu veriyi, bu algıyı kullanan oluyoruz. Yani yönetilenden kendini anlayıp yöneten sınıfına geçmeye başlıyorsun. İlim, irade, kudret diyoruz. Kudret sorumluluk istiyor. Güç istiyor, güven istiyor. Kendine güven diyor. Kendi gücüne inan diyor. Kendi sorumluluğunu al diyor. Sen de tetikleme sistemin bu noktaya getirdiğin zaman bazen çok farklı davranıyor insan. Çevresindekilerinden farklıdır, aykırıdır, değişiktir, marjinaldir giyinmesi, düşünmesi, davranması, iş hayatı. Tamam ben buyum diyor. Bilincimde bu var, veri yapımda bu var. Bende bu istek var. Ben bunu yaparım, uygularım, açığa çıkarırım. Evet yapacağım, inanıyor, güveniyor. Ama her zaman birlikte olduğu insanlarla bir araya geldiğinde aile, arkadaş toplumu bir şekilde kelimeyle, davranışlarıyla bu hareketi çökertiyorlar. Yani kişi kendi inancını orada zayıf buluyor. Nasıl diyelim? Mesela ben hiç ailemde olmayan bir şeyi meslek edinmeyi istiyorum. Ailemin hiç yapmadığı bir yere taşınmak istiyorum. Kesinlikle kimsede olmayan, bu bize uymayan, kültürümüze, aile yapımıza uymayan bir şey diyelim. Ben buna inanmışım, bu yolda araştırma yapmışım, bilgi toplamışım, veriyi toplamışım. Kendi kendimi motive etmişim, tetikleme sistemimi çalıştırmışım kendi kendime. Tamam diyorum, işte bu. Planlarımı da yapmışım, hedefimi de koymuşum. Bunu ailemden birini açtığımda ya da arkadaşlarımdan birini açtığımda onlarda bu yoksa ve onların anlayacağı bir bilgi kapasitesi değilse, onların hayatında hiçbir şekilde olmayan bir yaşam tarzı, düşünce şekli, algı değilse köreltiyorlar, yıpratıyorlar, aşağı çekiyorlar, enerjiyi düşürüyorlar. Sen tamam ben bunu yapacağım diye kudretle eline alıp inancını, kendine güvenini tam inançla yapacağına inanarak yola çıkmadıysan bunu anlattığın yerde yola çıkarmıyorlar. Aşağı çekiyorlar. Sonra diyorsun ki yapamam, edemem, kendi kendine çöküyorsun. Ben zaten kimim? Benim ailem bu, benim çevrem bu. Benim isteğim bu çevrenin çok üstünde. Ben bunu yapamam. Demek ki beni şeytan ayarttı. Hayır. Sana bu veri geldiyse aslında o yapamazsın diyenler bu sende var diyorlar. Belki zorla motive oluyorsun. Belki inatla motive oluyorsun. Belki sana yapamazsın dediklerinde daha çok motive olabiliyorsun.
Kendinin neyle motive olabildiğini, seni tetikleyenin ne olabildiğini anlamak çok önemli. Bize işe yarayan kişiler, tepkiler, kabuller, kabulsüzlükler hep bizi bir yere kadar getirmiştir. Şu yaşınıza kadar olan döneme bakın, bir de şöyle geçin bakayım, geriye bakın. İnanın hepsi çok güzel bir yere gelmeniz için de. Hepsi bugünkü en güzel halinize kavuşmanız için de. O yüzden hepsine şükredelim, bağlarımızı keselim, bağımlılıklarımızı keselim, sevgi bağları kuralım. Burada kendini okumak denen bu. Kendindekini anlamak, bilmek denen bu. Biz bir bilgiyle geldik. Biz bir yapıya oluşturmaya, bir madde yapıya geldin. Bir şekle büründün. Ortaya koyman gereken bir şey var. Bir hayat amacın var. Yapabileceğin bir şey var. Bir realiten var. Senin bir gerçekliğin var. Ama ailem bu, ben bu yoldan gideceğim. Arkadaşlarım, çevrem bu, tanıdıklarım bu, ben böyle olmalıyım deyip sen inancın yüksekse platformunu onlara göre aşağı indiriyorsan başarılı olamazsın ve inanırsın da. Onu yapamayacağına inandıkça da yapamıyoruz. Yapamıyoruz. İstek varsa bu tohum atılmıştır. İnanç varsa, o yolda bir adım atılmışsa o tohum atılmıştır. Senin tanıdığın ailende, çevrende ya da tanımadığında, bir önceki atalarında buna benzer düşüncedir. Senin istediğin aynısı değildir belki. Buna benzer bir düşüncenin kelime olarak aynı olmayabilir. İçerik olarak aynı olmayabilir. Açığa çıkış şekli olarak aynı olmayabilir. Ama mana olarak, asıl içsel mana olarak istenen şey aynıdır. Güç istemiştir. Sen onu o meslekle istemişsindir. Ailende o gücü isteyen kişi çok farklı bir meslekle istemiştir. O yüzden de seni yadırgayabilir, eleştirebilir. Sen inandığına git. Kalbinin sesini dinle, inandığın yola git. Bunlar başarılı oluyor. Burada başarıyı kazanmak için içimizdeki sesi duymamız gerekiyor. Bunun için kendimizle konuşmamız gerekiyor. Bunun için kalbimizi temizlememiz gerekiyor. Allah'ın evini temizlemişsin diyorlar ya, Kabe temiz demiş, Kabe'n temiz diyorlar ya, o kalp. Kalbimizin temiz olması, kalbi temiz, dualar kabul oluyor. Kalbi temiz dedikleri çıkıyor. Denen nokta kalbimizde, merkezimizde benden başkası yok. Kavga yok, nefret yok, öfke yok. Ben de sevgiyim. Özüm sevgi, saf sevgi. Saf sevgi enerjisiyle yüksel. Yüksel, kendini aş. Kalbimdeki içselliğimi, özümü huzurla hissettiğim yerde güzellik geliyor. Hiçlik yavaş yavaş şekil değiştiriyor.
Ölüp yeniden doğum halini yaşıyorsun. Ölen de ben öldüm yeni doğdum. Ama bunu şeklini anlamayabilirsin. Bazısı bayağı hastanede hissediyor, bayağı evin içinde ölüp doğdum diye hissediyor. Belki bir meditasyonda anlarsın. Bir nefeste anlarsın. Nefes belki namazda anlarsın. Herkesin çok farklı. Sakın kimseyi kimseyle aynı tutmayın. O böyle yaptı ben de yapayım. Hayır, kimsenin yolu bir değil. Çünkü hiç kimsenin veri tabanı aynı değil. Çünkü hiç kimsenin motivasyonu aynı değil. Bir olayı ortaya koyma şekli aynı değil. Herkes farklı şekilde geliyor, geçiyor bir yola. Herkes farklı şeyi ortaya koyuyor. Sen burada hangi amaçla geldiysen o yolda ilerliyorsun. O mavi olmaya geldi, öteki kırmızı olmaya geldi. Ben beyaz olmaya geldim. Niye ona zorla beyaz ol değil? Olmaz. O zaman çatışma olur. Görüp okuyup değerlendirmek gerekiyor. Okuyamadığımız yerde de geri çekilelim, seyredelim. Seyretmek bu yüzden çok güzel. Peki ben özümü hissettim. Özümdeki güzelliği hissettim. Özümdeki huzuru hissettim. Ama bunu tüm bedenlilerde, tüm gördüğüm canlılarda hissetmek. Bu mutlak birlik bu. Teklik bilinci burada artacak. Ben buldum, biliyorum, onlar bilmiyor. Çöker, aşağı indirir. Şöyle diyelim, gözünüzü kapayın, içinize odaklayın kendinizi. Şu kalp merkezine odaklayın. Nefes çalışmasıyla yapın. Derin nefeslerle kendinizi sakinleştirin. Tam kalbinize odaklanın. Orada gülen bir şey görün. Şöyle gülsün ve o sizsiniz. Gülen göz, gülen bir dudak, tebessüm etsin. O sizsiniz. İçeride bir tane daha. Gülüyor, gülüyor. İçeriye içeriye gidiyor. Senler. Benliğinin, öz benliğinin, hakiki benliğinin hissediş hali. Maddeyle değerlendirdiğimizde, bedenle değerlendirdiğimizde çok şeyleri çözemez oluyoruz. İçindeki gülümseyen sen. Peki Ali'de de o, Veli'de de o, Ayşe'de de o, Oya'da da o, Suna'da da o. Bütün kalplerde, bütün bedenlerde, bütün canlılarda içeride öz bir. Şekile dökersek gülümseyen bir surat de. Saf bilinç, saf sevgi. Kedi de köpek de bütün canlıda o varsa. Bütün her şeyde o varsa. O zaman ne yapacağız? Karşındaki insan ters, aksi, kıskanç, kötü, karamsar, negatif, hakikati bilmiyor, şeytan gibi, cin gibi. Ama özünde o var. Herkesin özünde o var. Herkesin özünde Allah var. Herkesin özünde teklik var. Herkesin özünde saf sevgi hali var.
O öze bak. O özle bak. Kendi özünle baktığında onu görebiliyorsun. Kendindeki özü hissettiğinde onu görebiliyorsun. Bedenli baktığımızda karşıdaki bedeni görüyoruz. Sen esmada seviyorum, sevmiyorum, kızıyorum, istiyorum, hırslıyım, nefretliyim esmasıyla baktığında karşında da kızıyor, nefret ediyor, sevmiyor esması sana yansıyor. Benzer benzeri çeker hesabı. Kendini gördüğün olay bu. Senin verdiğin esma, sende açığa çıkan mana, sende açığa çıkan idrak. Her neyse karşıdan sana gelen o. Çünkü o gördüğünde sensin. Peki sen özden bakarsan, kendinde özü hissedersen, içindeki özün sıcaklığını, huzurunu hissedersen, baktığın yerde ne görürsün? İnsan silüeti görür müsün? Tamam, çokluk algısıyla oluyor. Birden o an odaklanamadın. Peki meditasyona girdiğinde, namaza girdiğinde, sessiz sakin nefes alanına girdiğinde ne yaparsın? Odaklanırsın. Orada da öz var. Orada da gülümseyen bir yüz var. Orada da saf sevgi var. Onda, şunda, bunda ne kadar etrafında bunları çoğaltabilirsen sen çoğalıyorsun. Ayrılık bitiyor. Kopukluk bitiyor. O, şu, bu inancı, dağınıklık bitiyor. Sen çoğalıyorsun. Ne kadar gönlün içine girip içindeki sevgiyi, saf sevgiyi, özü görebiliyorsan sen o kadar büyüyorsun. Bu beden, bu inanç, şimdiye kadar olan algı, birikmiş şekil yapıları, o format beden, sınırlı beden gittikçe dağılıyor. Elinizden geldiğince nefes çalışmalarını araştırın, içine girin. Yardımcı olabilirim ben yaptığım çalışmalardan. Meditasyon halinde olmaya çalışın. Sakin, sessiz hallerde. Şu durumlarda gerçekten elimizdeki en büyük hazinelerimiz bunlar. Bizi biz yapan şey, insanı insan yapan şey, insanı özel yapan şey, hayvandan ayıran, cinden şeytandan ayıran şey merkezimizde, öz halimizde olmak. Bunu bilmek ve bunu onda, onda, onda da görmek. Ona göre davranmak. Bu ne? Hoşgörü, sevgi, merhamet. Yeri geldiğinde kararlılık, yeri geldiğinde disiplin. Ama kırmadan, hiç kırmadan. Çünkü orada kırarsan sen bölüneceksin. Sen azalacaksın, dağılacaksın. Nasıl gönül yapabilirim diye bakalım. Nasıl o gönülü sevelim diye bakalım. Oysa yargılayalım, büyüklenelim, eleştirelim dedik değil mi? Biz kendimizi küçülttük. Kendimizi yargıladık. Kendimizi eleştirdik. Bizi biz yapan şey özümüzden özümüze seslenmek. Özümseyelim. Özümüzü özümseyelim.
Çok kolay geçilmiyor bu yollar, evet, ama biz akılla bularak, bilerek geçelim demişiz. Sıratı herkesin geçiş şekli farklı. Kimi sürünerek, kimi yürünerek, kimi uçarak, kimi koşarak geçiyor. Biz bilerek geçelim demişiz. Bazısı sadece kalbe, gönüle yönelebiliyor. Namazında, zikrinde bulabiliyor. Daha kolay bulabiliyor. Ama biz bilelim istemişiz. Neyi niye yaşıyorum? Adını bileyim, sıfatını bileyim, manasını bileyim. Bunu ondan nasıl çıkıyor, bundan nasıl çıkıyor bileyim, değerlendireyim istemişiz. Her türlü her alanda bilip değerlendireyim istemişiz. O zaman yol uzuyor. Demek ki başta verdiğimiz karar bilerek geçmek, bu yolu uzatan bir şey olmuş belki. Şimdiki aklım olsaydı, şimdiye kadar aldığım bilgilere göre değerlendirebiliyor olsaydım, kolayından huzurla ver derdim. Kolayından huzurla, sevgiyle ver derdim. Kolayından huzurla, sevgiyle verilsin, bildirilsin derdim. İşte öğreniyoruz yaşadıkça. Hayat öğrenme süreci. Bir şeyleri öğreniyoruz. Biz bunlara yaftalıyoruz, yapıştırıyoruz, etiketliyoruz. Öyle oldu, böyle oldu, şekle şemale sokuyoruz. Beğenmiyorsan değiştir işte. İşte bu. Her an değiştirme fırsatım var. Kaderin üstüne kader var denen bu. Ölmeden evvel öl, kendini yeniden, kendi bilincine, mutlak bilincine doğur. Bunun yolları çok. Yeter ki bu yola girmiş ol, bu yola niyetli ol. Bu yolda bir verin varsa, bir istek gelmişse içine, bir yöneliş varsa zaten o kadar hızlı ki süreç, zaten her şey ortada, önüne geliyor. Önümüze geldiği zaman da kendimizi çok büyütmeyelim. Aa, ben muhteşemim, olağanüstüyüm, beni destekliyorlar falan. Ne kadar tevazu olursak o kadar kazanıyoruz. Abarttım da, deccaliyette yaşadım, firavunluğu yaşadım, şeytanlığı da yaşadım, cinliği, hepsini içimde yaşadım, yaşamadım diyen yalan söyler. Bu yolda hepsini yaşıyoruz. Sen içinde sakin, sessiz, huzur hali istiyorsan edep, edep, edep yahu. Tevazu, sevgi, teslimiyetle geliyor. Teslim olduğun özün oluyor. Ötede bir Allah var. Bilmediğim bir şey var. Nasıl teslim olayım? Olan olmayan, bilmediğim şeyler, korkuyorum. Nasıl teslim oluyorum? Kendine teslim oluyorsun. Kendi içindeki mutlak benliğine teslim oluyorsun. Ama bu ben bilinci, beden bilinci olduğu sürece bu kendin uzak kalıyor. Kendini sev, kendine yönel. Her şey sende, içinde. Sevgili olsun. Yönelişler, kabuller, rızayla olsun.